When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore.
Merhabalar. 10-15 dakika öncesinde hiç video çekmemişim gibi tekrardan video çekiyorum. Önce Budapeşte vlogunu bitirdim. Onun videosunu çektim. 3 saatlik bir yolumuz var. Otobüsümüzü bekliyoruz daha. Bu videoda Bratislava üzerinde, Bratislava hakkında olacak. O yüzden başlayalım. Hoş geldiniz.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her.
Evet, an itibariyle Bratislava'ya giriş yaptık, Slovakya'ya. Ve ben böyle bir terminal görmedim. Gördüğüm en iyi terminallerden biri. Sıfır ya. Birazdan dışarı çıkacağız. Hava sanırım yağmurlu gözüküyor. Couchsurfing'den bulduğumuz arkadaşımız Adrian'ın evine geçiş yapacağız birazdan. Öncesinde bir Lidl'a gidip eksiklerimizi falan alalım. Yemek tarzı bir şeyler. Sonrasında büyük ihtimal yürüyerek ya da otobüs tarzı tren bir şeyle geçeceğiz. Dikkatimi çeken şeylerden biri de şu oldu. Şu an ülkede değiştirdik ya. Ülke değiştirdikçe bu arada simülasyon değişiyormuş gibi oluyor. Her bir ülke değiştirdiğimizde insanlar da değişiyor. İnsanların hani tipleri, hani her biri farklı bir ırk olduğu için şu anda mesela buraya giriş yaptığımız gibi terminalde bile insanların çoğu böyle daha bir farklı durmaya başladı Macaristan Budapeşte'ye göre. <laughs> Diyorum ki simülasyon değişiyor. Her şey euro olarak değil mi ya? Nerede çok iyi ya. Sen bize nereye
Yani her zaman her ülkenin market Burada var galiba.
var mı?
Alışveriş yok değil mi?
No.
Bitti bu kadar. Bekle şunu da atsam mı? Hadi kalsın. Kapı geliyor, kapı geliyor.
Kapı geliyor. <laughs>
Ha şu default suite o kadar.
Evet.
Başka da bir şey yok zaten. Üstüne montumu giyiyorum.
<laughs> Oh, çıktık dışarı.
Alttan pantolon. Şuradan kalkıyormuş.
Nereden?
İleride sağda.
Şurada da bir tane durak var ya. Dedim o var. Aynen.
Neyse bakalım artık çözdük. Hayır, her basışımız bir tane daha ticket ekliyormuş.
Aynen.
Al hocam.
Şu
Okey.
0.45 euro yani 45 cent ödedik.
10 lira ver.
<laughs> 10 lira verdik. Farklı oyun parkı. Gidelim.
Diğer türlü.
Evet. Gördün mü? Kocaman. Kocaman fare vardı.
Gel.
Oğlum bizi yer, yemin ediyorum yer, ben kaçıyorum. Kapkaranlık, gösterebilsem göstereceğim de. Ayağa düşünsene, basıyorsun ayağınla. Korkutucu lan.
Profilim boş değil adamla konuşurken.
Ha.
Yavaş başladık iyice. Ben derim kendi profilimi şeyi.
Eve giriş yaptık. Ev arkadaş, ev sahibimiz Adrian dışarı çıktı, eksikleri falan vardı, onları almaya. Biz de oturuyoruz, onu bekliyoruz. Birazdan bir makarna falan yaparız diye düşünüyoruz. Son birkaç saat öncesini çekemedim.
Çok bağırma.
Şey yaptık, biraz oturduk, konuştuk bayağı bir ev sahibimizle. Şimdi de uyuyacağız. Sabah tekrar uyanıp Bratislava'yı gezmeye başlayacağız. İyi geceler. Günaydın. Şimdi çıktık evden. Evde hiçbir şey çekemedim. Çünkü ev sahibimiz pek şey yapmadı bir şeyler çekmemize. Genel olarak da çekemedim zaten. Sürekli sohbet ediyorduk. Sonra gece 2-3 gibi uyuduk. Sonrasında kalktık. Şu an saat 10.30. Birazdan gezmeye başlayacağız Bratislava'nın yerlerini, popüler yerlerini vesaire. Şu anlık durum böyle.
<clears throat> Ayrıca dün ev sahibimiz Adrian şey dedi. Buradaki insanlar Avrupa'daki en ırkçı insanlardan biriymiş. Avrupa genelindeki en ırkçı ülkelerden biri dedi. Yani pek insanlarla içli dışlı olmadığımızdan bir şey yaşamadık ama olabilir. Gerçi Polonya'daki uğradığım ırkçılıktan sonra bilmiyorum burada uğrar mıyım? Bakalım. Buradan mı?
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play, tippy tippy tay, tippy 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 tay, tippy tippy, like a gay tarantella.
Neredeki parlamento
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
Mükemmel.
When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore.
Bitmiş galiba. Bence biraz. Burada bir şey var.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
Buranın adı ne?
When the world seems to shine.
Bu yapı eski bir neoklasikal yapıda bir saraymış. Başkanın sarayı diye de geçiyor sanırım. Bunun ne olduğunu araştırayım dedim. Bilgi falan bulamadım. Bulduğum her şey de buranın dilinde sanırım. Şey yazıyor. Google Maps'e falan baktığımda Bratislava Slovakya'da bir fıskiye <laughs> olarak yazıyor. Şu an çalışmıyor bu arada. Bu anıttaki kişi Aziz John diye geçiyormuş. Yani kendisi o. Şuradaki gördüğünüz. Vltava diye bir nehirde boğulmuş. Zamanında geçmişte bazı yanlış davranışları olmuş. O yüzden kara bir geçmişi var gibi ama ona özel bir de anıt yapmışlar bunu.
Gördüğümüz yerler hakkında da bilgi vermeye de çalışıyorum ama genel olarak internette aradığımda hep buranın dilinde bilgiler çıkıyor. O yüzden hani anlatmakta, şey yapmakta, araştırmakta çok zorlanıyorum. Biz hala burada Burger King'de beklemeye devam. Bir saattir buradayız, yemek yedik, oturuyoruz. Ben video editlerini hallediyorum. Şu an video yükleyeceğim bugün sanırım büyük ihtimal. Polonya'ya gidiyorum, videosunu yükleyeceğim. Zaten onu izlemiş olacaksınız siz de burada. Şu an onunla uğraşıyoruz. Zaten burada gezilecek pek bir yerde kalmadı. Birkaç bir yer daha da göreceğiz. Burayı tamamlayıp buradan hemen zaten Viyana'ya geçiş yapacağız. Meşhur Man at Work heykeli. Bu heykelin hikayesini tam şey yapamadım ama rögar kapağına sıkışmış adam olarak tanımlanıyor. Ayrıca çoğu kez bu heykel kırılmış. Burada gelen arabalar çoğu kez çarpmışlar. O yüzden bunun önüne geçmek için daha sonra bu tabelayı buraya koymuşlar.
Tabela da var.
Evet, tabela olarak da var. Bunun nedeni de oymuş. Böyle bu şekilde. Ne olabilir ki? Ani bir hareket yapsa var ya kalpten giderim. Yemin ederim kalpten giderim. Bence adam da gülecek, gülmemek için kendisini zor tutuyor. Ama ciddiyetini nasıl akşama kadar koruyor anlamıyorum. Hiç göz teması da kurmuyor. Hiç göz teması da kurmuyor. Bir yere odaklanmış. Bu anıttaki kişi kendisi Slovakyalı bir yazar, şairmiş. Onun anısına yapılan bir heykel. Hala Slovakya'dayız, Bratislava'da. Geziyoruz ama gezilecek yer kalmadı gibi. Neredeyse bitirdik değil mi? Bir şey kaldı mı? Kalmadı.
Evet, Bratislava videosunun da sonuna geldik. Elimden geldiğince gezmeye çalıştım. Olan yerleri göstermeye çalıştım. Ama dediğim gibi çok küçüktü. Videoda muhtemelen kısa oldu. Daha öngöremiyorum nasıl bir şey olacağını. O yüzden şu anlık en fazla yapabileceğim Bratislava hakkında buydu. Bir videoydu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.